Merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Mercan bebeği bitirdik. Şapka tarifini Instagram hesabım Dolunay etkisinde paylaştım. 60 ilmeğe kadar çıktık. 8 sıra düz ördük. Bir sıra artırma yaptık. 66 ilmek, 9 tek bir artırmayla bir sıra düz ördük. Sonraki sıralarda yine artırmalar yaptık. 5 tek bir artır, 6 tek bir artır, 7 tek bir artır. Son iki sırayı düz ördük. 19. ve 20. sıralarda bir sıra şerit yaptık CC ile. Şapkanın içerisinde elyafla doldurdum. Saçlarımızı bir sıra ektik. Ön kısımlarını düz, yan kısımlarını kıvırcık yaptım. Kıvırcık saç yapımını eski videolarda bulabilirsiniz. Bu şekilde bebeğimiz.